Şimdi buz kırma oyunu oynuyor Umut ve Alperen.
Umut bak arkasıyla vurma, burasıyla vur.
Hadi bakalım.
Arkasından vurunca çok kötü oluyor.
Evet anneciğim, aslında burayla vuruluyor biliyor musun? Ben onu anlatamıyorum ki ama Umut'a.
Yerime vurma.
Bir tane bir tane vur anneciğim. Yavaş Umut, yavaş anneciğim.
Umut.
Yoksa sana oynatmayız.
Şunu ben bir tutayım.
Sıra Alperen'de, bekle.
Düştü bu.
Düşmüş olmaz. Şunu takarsak buradan düşer mi?
Hayır şimdi ben de.
<laughs> Hepsi gidiyor ya. <laughs> Ya Umut çok fenasın ya. Gerçekten çok fenasın Umut. Baştan başlıyoruz. Umarım güzel oynarsın Umut.
Umut bak burası.
Tamam, öyle vursun abisi. Yavaş vur anneciğim. Sıra Alperen'de. Bak Alperen abin çok güzel oynuyor, gördün mü? Heh. Aferin anneme, böyle oynanır anneciğim. Aferin sana. Bakalım kim kazanacak? En son kimin elinde dağılacak hepsi. Hop gitti. Allah gitti. Biraz daha yavaş ol annem. Yavaş. Tamam, bekle, sıra Alperen'de.
Hayır ya.
Sıra Alperen'de.
Anne ya.
Ben de verdim.
Onlar
Tamam. Hepsi düşünce bitiyor oyun. Hepsi dökülünce oyun bitiyor. Umut, Alperen'de dedim sıra sana. Anneciğim.
Dur.
Evet.
Çok yaramazsın. Kurbağalı toplar oyunu oynayalım mı en iyisi?
Oldu. Ben getireyim mi?
Yerini biliyor musun?
Biliyorum.
Hadi bakalım, beraber getirin. Ah bu çocuk. Hiçbir şey oynanmıyor bu çocukla. Anlamadım ki ben. Neyse, kurbağalı toplar oyununu inşallah güzel oynarlar. Umut sen mavisin. Alperen sen kırmızı. Ben turuncu. Tamam mı? Hadi bakalım. Anlaştık mı? Hadi bakalım en çok kim toplayacak? <laughs> İnşallah. İnşallah en çok ben toplarım.
Ya bana benim
<laughs> Ya! <laughs> Ya Umut. Sen yeme Umut. Ben yiyeceğim onu. Ay eyvah, Alperen'in ağzından geri çıktı. Allah, Alperen senin ağzından çıkanı ben yedim. Bir tane kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah onu da. Evet yedim.
Tamam.
Bence var ya en çok ben kazandım gibi geliyor.
Benim.
Senin biraz az olmuş. Alperen biraz daha hızlı basman lazım. Umut senin de çok. Benim de çok.
Böyle bir dökelim. 4 tane olmuş.
Ha Alperen sen 4 tane mi kazanmışsın? En çok benim vallahi, ben size söyleyeyim. <laughs> Evet Umut sen de çok toplamışsın.
Benim.
Ben de çok toplamışım. Alperen 4 tane toplamış. Çünkü Alperen bu oyunu ilk defa oynadı daha, değil mi Alperen?
Evet.
Birazcık daha hızlı oynarsa baştan başlayabiliriz.
Baştan mı?
İstersen renk değiştirebilirsin Alperen'cim.
Gerek yok.
Tamam.
Tamam, sen yine mavi. Bence sarı oluyor mu bu sefer?
Umut dur dur. Hepsini aldım.
O daha başlamadık ama. Başlayın, başlayın, başlayın.
Benimkinin ayağı koptu.
Dur bekle, bekle. Ayağı koptu, bekle. Takıyoruz hemen şöyle ayağını takabilirsek. Niye böyle ya? Bastır Alperen biraz. Umut bekle ya.
Yapıyorum.
Kırmızı bozulduğu için baştan başlıyoruz.
Yapıyorum.
Başlayın. <laughs>
Hep Umut'un tarafına gidiyor. Anam benimki takılı kaldı. Benimki takılı.
Dur bekle. Alperen senin bugün şansın yok oğlum. Ben sana söyleyeyim. Vallahi senin şansın yok bugün.
La bunun bacakları.
Hah oldu. Devam.
Abiciğim. Benim
Ya Uğur en çok sen yedin yine ya. Ya sen çok fenasın ya. Resmen acemi şans ha.
Ye lan şunu.
Ye şunu.
Yesene mavi.
<laughs> Ya Umut.
Yok.
Sen elini alıp ağzına sokarsan çok olur tabii ya.
Şimdi benim herkes sayısı. Başla.
Başlayalım hadi.
1, 2, 3. Anne, durun, durun, durun.
Tamam 1, 2, 3 başla hadi oğlum.
Anne, hayır, durun. 1, 2, 3, 1, başla.
Seni yerim Umut. Alperen durumlar nasıl?
İyi. Ağzımızdan çıkanı başka biri yiyor.
Ya vallahi bu nasıl bir şans ya?
Ana ben Umut'a koydum.
Evet. <laughs> Çocuklar öyle olmaz ya.
Bakalım en çok kim benim bu kadar yine.
Ya Alperen yine çok az ama ya. Ya yine en çok Umut yemiş. Nasıl başarıyorsun anneciğim? Benimkinde çok mu?
Teyzemde yine çok var.
Ya Alperen niye böyle oluyor ya?
Ben fişek gibi bakıyorum. Ama bu sefer böyle bakacağım.
<laughs> Kıraydın makinemizi, <laughs> oyuncağımızı. Hadi bir tane Alperen abim mavi olsun. Hadi anneciğim.
Sen de turuncu ol. 3, 2, 1.
Başlayın.
Anne, ben çok artık.
Ya ben niye pardon da kırıkla yiyorum bu arada? <laughs> Ama gene de yiyorum yani. <laughs>
Çok artık. Ya ben kazanacağım bir daha.
Sen mi kazanacaksın? Kazan hadi. Bence bu sefer Alperen de çok yedi.
Onu bana verin. Kırmızıyı ben yiyeceğim.
<laughs>
Kırmızıyı ben alayım. Yalan.
Ya, ne yapıyorsunuz ya?
Umut dur, elini sokma oraya.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Umut elini sokma.
Tamam tamam yeter.
Gel lan.
<laughs> Tamam bir yeriniz açacak tamam. Umut bugün var ya aşırı yaramazsın anneciğim.
Benimkiler
Anne ya benimki Tekrar haksızlık oldu.
<laughs> Haksızlık mı oldu? Ay canım benim, yerim seni.
Benimki yalnız bundaymış.
Arkadaşlarına bay bay diyecek mi oğlum?
İçinde kaldı.
Hadi bir bay bay deyin.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
İçinde kaldım.
Tamam bu.